Eyleme gitmiş olmalarına rağmen, greve katılmış olmalarına rağmen, bu arada greve katıldıklarına dair de belgeleri var. O da zaten Eğitim Bakanlığı aracılığıyla maliyeye gitti. Burada sıkıntı yok. Ama eyleme katılmış olmalarına rağmen katılmadım diye bir belge imzalayıp bunu da okul sekreterlerine verip Eğitim Bakanlığı'na yollatmanın manasını ben gerçekten anlamadım. Yani bu normal şartlarda eğer yönetim kurulundan biri olmamış olsaydı, Erdoğan Emiroğulları olmamış olsaydı açıkçası bu sendikaya bir suikasti, bir komploydu. Sendikaya, öğretmenin ha bu arada. Burada 9 kişi bir şeyleri yanlış yaptı. Buna belge sahteleme mi dersiniz bilmiyorum. Belge sahtelemediler aslında. Yalan beyan verdiler. Yani sahte bir belge yok ortada anladığımız. Yalan beyan verdiler. Katılmalarına rağmen eylemlere katılmadım şeklinde kağıdı sendikaya verdiler anladığımız kadarıyla. Yani sendikadan bunu yapmam manasını ben çok iyi anlayamıyorum ama yani belli başlı korkulardan mı kaynaklanıyor? İşte greve katıldık ama eyleme katılmadık, greve katıldık mecburen çünkü hani sonuçta sendikadır ve biz grev kırıcısı olmayacağız ama eyleme katılmadık çünkü Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın sendikal anlayışını doğru bulmuyoruz ama ya da katıldık ama istemiyoruz böyle görünsün, o yüzden katılmadık, kağıdımı imzalattırdık falan. Ne çıkacak bunun sonunda bilmiyorum ya da belki de gerçekten sahtecilik noktası çıkacak. Onu da göreceğiz tabii ki.